Herkese merhaba. Yapay Zeka Postası'nın Teknoloji Gündemi serisinin 5. bölümüne hoş geldiniz. Ben Dora ve bugün yine teknoloji dünyasından en çarpıcı başlıkları, her zamanki gibi keskin analizleriyle bizlere sunacak sevgili konuğum Metehan ile birlikteyiz. Metehan, hoş geldin.
Hoş bulduk Dora. Teknoloji gündemi her zaman olduğu gibi yine dop dolu, heyecan verici gelişmelerle dolu bir bölüm bizi bekliyor.
Kesinlikle ve hemen en bomba haberle başlamak istiyorum çünkü bu gerçekten de gelecek burada dedirten türden. Çin, uzayda bir süper bilgisayar inşa etmeye başlamış. Three-Body Computing Constellation adında 2800 uyduluk iddialı bir projeden bahsediyoruz ve ilk 12 uydu fırlatılmış bile. Metehan, uzayda süper bilgisayar ne demek oluyor? Neden dünyada değil de uzayda?
Evet Dora, bu Çin'den gelen gerçekten de stratejik ve uzun vadeli bir hamle. Ada Space tarafından geliştirilen bu uydular, gelişmiş yapay zeka kullanarak verileri doğrudan yörüngede işleyebiliyor. Yani ham verileri dünyaya geri gönderme ihtiyacını azaltıyorlar. Bu özellikle acil durum müdahalesi ve bilimsel araştırma gibi gerçek zamanlı veri analizinin kritik olduğu uygulamalar için devrim niteliğinde. Her uydu büyük miktarda bilgiyi işleyebiliyor ve saniyede 5 peta işlem POPS gibi devasa bir kombinasyon hesaplama kapasitesi vaat ediyorlar.
5 POPS mu? Bu ne kadar büyük bir güç demek. Ve 8B parametreli yapay zeka modeliyle donatılmış her uydu saniyede 744 trilyon işlem gerçekleştirebiliyormuş. Uydular arası iletişim de 100 gigabit PS'ye kadar çıkabiliyormuş. Bu rakamlar baş döndürücü.
Kesinlikle öyle. Çin uzay ağının öngörülen 5 POPS kapasitesi, dünyanın en güçlü süper bilgisayarlarından biri olan El Capitan'dan yaklaşık 3 kat daha güçlü. Ve asıl hedef bu kapasiteyi 1000 POPS'a kadar ölçeklendirmek. Bu, dünya tabanlı herhangi bir sistemin yeteneklerini büyük ölçüde aşmak ve uzay tabanlı bilgi işlem ve yapay zeka altyapısı için yeni bir standart belirlemek anlamına geliyor. Veri iletimindeki gecikmeyi ortadan kaldırmak ve küresel kapsama alanı sağlamak gibi avantajları var.
İnanılmaz. Çin bu alanda gerçekten de sınırları zorluyor. Peki biraz daha yeryüzüne inelim ama yine de önemli bir konu. TikTok. Gençleri gece geç saatlerde kaydırmaya çektiği iddialarıyla karşı karşıyaydı ve şimdi yeni bir adım atmışlar. 18 yaş altı kullanıcılar gece 10'dan sonra uygulamada olduğunda otomatik olarak etkinleşen bir uygulama içi rehberlik meditasyon özelliği başlatmışlar. Bu ilginç bir hamle. Sence işe yarar mı?
TikTok'un bu adımı üzerine gelen eleştirilere ve davalara bir yanıt niteliğinde. Uyku saatlerinde meditasyon aracı, yatıştırıcı görseller ve müzik eşliğinde rehberli nefes egzersizleri sunarak kullanıcıların akışını kesintiye uğratıyor. Gençler ilk bildirimden sonra kullanmaya devam ederse, kapatması daha zor olan ikinci bir tam ekran bildirimi alıyorlar.
TikTok'un denemelerde bu özelliği kullanan gençlerin %98'inin etkin tutmayı seçtiğini belirtmesi, genç kullanıcılar arasında bir karşılık bulduğunu gösteriyor olabilir.
%98 gerçekten yüksek bir oran. Demek ki gençler de aslında böyle bir şeye ihtiyaç duyuyor olabilir. Şirket ayrıca ruh sağlığı kuruluşlarına 2,3 milyon dolar reklam kredisi taahhüt etmiş. Bu imaj düzeltme çabası mı sence yoksa samimi bir adım mı?
Muhtemelen ikisinin bir karışımı Doran. Şirketler için kamuoyu algısı çok önemli. Ancak bu tür özelliklerin ve desteklerin gerçekten olumlu bir etkisi olabilirse bu da değerli. Önemli olan bu tür çabaların sürdürülebilir ve etkili olması.
Haklısın. Şimdi de başka bir dev uygulamaya geçelim, Airbnb. Ev kiralamalarının çok ötesine geçerek her şey uygulaması olmayı hedefliyormuş. Yani sadece konaklama değil, geniş bir hizmet ve deneyim yelpazesi sunacaklarmış. Bu ne anlama geliyor tam olarak?
Airbnb, günlük kullanımlı bir yaşam tarzı platformu haline gelmek istiyor. 2025 yaz sürümü bu stratejinin ilk aşamasını işaret ediyor. Yeniden tasarlanmış bir uygulama ve Airbnb Services adlı yeni teklifler sunuyorlar. Kullanıcılar artık Airbnb'de kalmıyor olsalar bile özel şeflerden masajlara kadar geniş bir hizmet yelpazesi rezerve edebiliyorlar. Lansmanda 30 ülkede, 260 şehirde 10 binden fazla satıcı hizmet sunuyormuş ve yüzlerce hizmet kategorisine genişleme planları varmış.
Vay canına, yani Airbnb, WeChat ve Grab gibi küresel süper uygulamalarla rekabet edecek konuma mı gelmek istiyor? Airbnb CEO'su Brian Chesky bu değişimi Amazon'un kitap satıcısından her şey mağazasına evrimine benzetmiş. Bu büyük bir vizyon.
Kesinlikle. Bu stratejik değişim aynı zamanda üretken yapay zeka ve ajan tabanlı seyahat planlamasından gelen yeni rekabeti de ele almayı amaçlıyor. Kullanıcıları kendi ekosistemlerinde daha fazla tutmak ve onlara daha kapsamlı bir değer sunmak istiyorlar. Keşfet sekmesi artık dünya çapında evleri, hizmetleri ve deneyimleri gezinmeye olanak tanırken, yenilenen seyahatler sekmesi kapsamlı bir seyahat programı sunuyor.
Çok heyecan verici bir dönüşüm. Peki teknoloji devleri ve rekabet demişken Google'ın başı Adalet Bakanlığı DOJ ile dertte gibi. Google'ın popüler sohbet botu girişimi Character.ai ile yaptığı 2,7 milyar dolarlık lisanslama anlaşması hakkında soruşturma başlatılmış. Neden?
DOJ, bu anlaşmanın tekelleşme karşıtı denetimlerden kaçmak için kasıtlı bir geçiş yolu olup olmadığını araştırıyor. Google, Character.ai'yı doğrudan satın almak yerine kurucularını ve 30 çalışanını 2,7 milyar dolarlık tescilli yapay zeka teknolojisine münhasır olmayan bir lisansla birlikte transfer etmiş.
Girişim, bağımsız bir varlık olarak kalmaya devam ediyor ama DOJ, anlaşmanın yapısının birleşme inceleme süreçlerini atlatmak için tasarlanıp tasarlanmadığını inceliyor.
Yani acqui-hire denilen yetenek ve teknoloji transferi yoluyla dolaylı bir satın alma mı söz konusu? Bu teknoloji dünyasında sıkça rastlanan bir durum mu?
Evet, özellikle yapay zeka gibi hızla gelişen alanlarda en iyi yetenekleri ve fikri mülkiyeti edinmek doğrudan şirket sahipliği kadar, hatta bazen daha değerli olabiliyor. Düzenleyiciler şimdi dikkatlerini büyük firmaların düzenleyici incelemeyle karşılaşmadan yenilikçi girişimlere erişim sağlayan bu tür acqui-hire ve lisanslama anlaşmalarına çeviriyor. Soruşturma henüz erken aşamada ama teknoloji endüstrisindeki bu büyüyen trendi vurguluyor.
Anladım. Teknoloji dünyasında sular durulmuyor. Şimdi de otomotiv sektörüne bir göz atalım. Lidar teknolojisinin öncülerinden Luminar, CEO'sunun ani ayrılışı ve işten çıkarmalarla zorlu bir hafta geçirmiş. Ama hemen ardından 200 milyon dolarlık yeni bir finansmanla toparlanmış. Bu nasıl bir iniş çıkış?
Gerçekten de çalkantılı bir hafta olmuş Luminar için. Şirketi 17 yaşında kuran kurucu Austin Russell, bir iç etik soruşturmasının ardından CEO görevinden ayrılmış. Gelirlerinde de bir düşüş var. Ancak bu yeni finansman, yeni nesil Halo Lidar platformunu geliştirmeye yönelik. Şirket şimdi daha yüksek çözünürlük, daha geniş menzil ve daha düşük maliyetler sunan bu platforma odaklanmak için ürün yelpazesini sadeleştiriyor.
Vay canına, yani CEO gitmiş olabilir ama teknoloji ve ortaklıklar devam ediyor. Volvo ve Mercedes-Benz'den güçlü destekleri varmış. Bu Halo platformu önceki sensörlerinin 4 katı performans ve her hava koşulunda yüzlerce metre ilerideki nesneleri tespit etme yeteneği vaat ediyor. Bu otonom sürüş için kritik bir gelişme.
Kesinlikle. LiDAR, otonom araçların çevresini algılaması için hayati bir teknoloji ve Luminar bu alandaki önemli oyunculardan biri. Bu yeni finansman ve teknolojiye odaklanmaları şirketin zorlukların üstesinden gelme potansiyelini gösteriyor.
Enerji demişken, yapay zekanın enerji ihtiyacı da devasa boyutlara ulaşıyor. Meta, enerji açlığı çeken veri merkezlerini güçlendirmek için Kansas ve Teksas'taki yeni projelerden 650 megawatt kapasiteyi güvence altına alarak büyük bir güneş enerjisi anlaşması imzalamış.
Evet, yapay zeka çağı benzeri görülmemiş düzeyde enerjiye ihtiyaç duyuyor. Bu, Meta'nın bu yıl duyurduğu dördüncü büyük ölçekli güneş anlaşması. Amaçları, dünyadaki en enerji yoğun tesisler arasında yer alan veri merkezlerini tamamen yenilenebilir enerjiyle çalıştırmak. Teksas gibi bölgeler, esnek izinler, güçlü şebeke altyapısı ve bol güneş ışığı nedeniyle tercih ediliyor.
Sadece güneş değil, Meta nükleer enerjiyi de agresif bir şekilde takip ediyormuş ve ABD'de 1,4 gigawatt yeni nükleer kapasitesi için geliştiricilere teklif talebi yayımlamış.
Llama 4'ün Llama 3'ten 10 kat daha fazla güce ihtiyaç duyması bekleniyormuş. Bu inanılmaz bir talep artışı.
Büyük teknoloji şirketleri gelecekteki enerji ihtiyaçlarını karşılamak için nükleer enerjiye de ciddi yatırımlar yapıyor. Ancak güneş tarlaları bir nükleer santralden çok daha hızlı devreye alınabiliyor, bu da Meta'nın temiz güce hızla erişebilmesi anlamına geliyor. Bu, yapay zekanın sürdürülebilirliği açısından kritik bir konu.
Gerçekten de öyle. Şimdi de her zaman olduğu gibi hızlı güncellemelere bir göz atalım mı? Teknoloji gündemi o kadar hızlı akıyor ki.
Elbette, bakalım başka neler olmuş.
Çinli elektrikli araç batarya üreticisi CATL, Hong Kong'da halka arz olarak en az 4,6 milyar dolar toplamış ve bu yılın dünya çapındaki en büyük halka arzını gerçekleştirmiş. Biyoteknoloji firması Regeneron, bir zamanlar 6 milyar doların üzerinde değerlenen genetik test şirketi 23andMe'yi iflastan 256 milyon dolara satın alıyormuş.
CATL'in halka arzı, elektrikli araç pazarının ve batarya teknolojilerinin ne kadar büyüdüğünü gösteriyor. 23andMe'nin durumuysa biyoteknoloji sektöründeki dalgalanmalara bir örnek.
Netflix, 2026'da reklam destekli katmanı için yapay zeka ile üretilmiş reklamları kullanıma sunacakmış. Trump, rızasız mahrem görüntülerin ve yapay zeka ile üretilmiş deepfake'lerin dağıtımını sınırlandıran Take It Down Act yasasını imzalamış. Bu önemli bir adım.
Netflix'in yapay zeka reklamları, kişiselleştirilmiş reklamcılıkta yeni bir dönemi işaret ediyor olabilir. Take It Down Act ise dijital ortamdaki güvenlik ve mahremiyet için olumlu bir gelişme.
Apple'ın ABD'deki iPhone kullanıcılarının üçüncü taraf sesli asistanları Siri yerine varsayılan olarak belirleyebilmesine izin vermeye hazırlandığı bildiriliyor. Hidrojen kamyon şirketi Nikola iflas başvurusunda bulunmuş. Aurora Innovation, Teksas'ta tamamen sürücüsüz kamyon işletme kararını tersine çevirmiş.
Apple'ın bu adımı, AB'nin dijital pazarlardaki rekabeti arttırma çabalarının bir sonucu olabilir. Nikola ve Aurora'daki gelişmelerse otonom taşımacılık sektöründeki zorlukları ve belirsizlikleri yansıtıyor.
Yapay zeka girişimi Doji, sanal moda avatarları için 14 milyon dolar tohum yatırımı almış. Waymo, sürücüsüz araç çağırma hizmetini San Jose ve South Bay'e genişletmek için onay almış. İngiliz fintech şirketi Revolut, Fransa'ya 1,1 milyar doların üzerinde yatırım yapacakmış. Xiaomi, kendi geliştirdiği 3 nanometre çip Xring O1'in seri üretimine başlamış.
Sanal moda ve kişiselleştirilmiş deneyimler yükselişte. Waymo'nun genişlemesi, otonom araçların yaygınlaşması adına önemli. Revolut ve Xiaomi'nin hamleleri ise küresel teknoloji ve finans pazarındaki dinamikleri gösteriyor.
Anthropic, Claude Opus 4 ve Sonnet'i tanıtmış.
Apple, akıllı gözlük pazarına girme çabalarını hızlandırıyormuş. Paris, Londra'yı geride bırakarak yeni Avrupa teknoloji şampiyonu seçilmiş. YouTube, Premium Lite aboneliğini genişletmiş. Strava, bisiklet uygulaması The Breakaway'i satın almış. Starlink, Faro adalarında hizmete başlamış.
Anthropic'in yeni modelleri yapay zeka yarışındaki rekabeti kızıştırıyor. Apple'ın akıllı gözlük hamlesi merakla bekleniyor. Paris'in yükselişi Avrupa teknoloji ekosistemindeki değişimleri gösteriyor. Diğer haberlerde çeşitli sektörlerdeki hareketliliği yansıtıyor.
Temsilciler Meclisi Cumhuriyetçileri eyalet düzeyinde AI yasalarına 10 yıllık moratoryum önermiş. Mozilla yer imi aracı Pocket'ı kapatıyormuş. Ve son olarak şeffaf telefon içeren bir TikTok videosu viral olmuş ama aslında telefon şeklinde şeffaf bir plastik parçasıymış.
AI düzenlemeleri konusu önümüzdeki dönemin en önemli tartışma başlıklarından biri olacak. Pocket'ın kapanması bazı kullanıcıları üzecektir. Şeffaf telefon ise sosyal medyanın yanıltıcı olabileceğine dair eğlenceli bir hatırlatma.
Evet, bir teknoloji gündemi bölümünün daha sonuna geldik. Gelişmeler baş döndürücü hızla devam ediyor. Metehan, bu değerli analizlerin ve her zamanki gibi aydınlatıcı yorumların için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Dora. Teknoloji dünyasını birlikte takip etmek her zaman bir zevk.
Sevgili izleyicilerimiz, umarız sizler de bu bölümümüzden keyif almış ve teknoloji dünyasındaki son gelişmeler hakkında bilgi sahibi olmuşsunuzdur. Yapay Zeka postasını beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde yepyeni gelişmelerle karşınızda olmak dileğiyle. Teknolojiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.